Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde tost makinesi ile e, S M D elemanları, S M D L E D'i nasıl sökebileceğinizi anlatacağım. E, evde ütü veya tost makinesi, ütüyle de olabiliyor. Ben tost makinesi kullandım ama e, ütüyle de yapabilirsiniz. Tost makinesini e, sökmek istediğim S M D elemanın bulunduğu e, plaketi e, tost makinesinin üzerine koyuyoruz arkadaşlar ve e, bendeki tost makinesi üç kademeydi. üçüncü kademede e, çok güzel e, eritebiliyor lehimleri. Birinci ve ikinci kademede eritme için e, yeterli olmadı. O yüzden üçüncü kademeye kadar almam gerekti. Üçüncü kademeye aldığımda çok rahat e, lehimleri e, eritti. Zaten üçüncü kademede çok fazla e, yani yakacak kadar ısınmıyor. Üçüncü kademede tam böyle lehimler erimeye başladıktan sonra termostat atıyor ve e, tam ideal sıcaklığa ulaşmış oluyor. Yani çok aşırı bir ısınma olmuyor. O yüzden tost makinesi e, S M D elemanları sökmek için çok e, ideal bir sıcaklığa kadar erişebiliyor. Ben de o yüzden tost makinesini kullandım. E, Söktüğümüz ledleri e, ayarlı güç kaynağı ile hemen bir test edeceğim arkadaşlar. Söktüğümüz ledler iki nokta sekiz volt ile üç nokta altı volt arasında çalışabiliyor. E, ben üç volt ayarladım ayarlı güç kaynağını ve şimdi sırayla tek tek hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Aralarında bazıları arızalıydı zaten, bu sebeple sökülmüşlerdi. Spot lambanın içerisinden sökmüştüm. E, arızalı olanları ayırıp sağlam olanları başka bir projede kullanmak üzere ayıracağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.